Herkese selamlar, DenedikBiz'e hoş geldiniz. Ben sunucunuz Burçin. Yine yepyeni bir Netflix Türk işiyle karşınızdayım azizler. Türk sinemasında görmeye alışık olduğumuz böyle izleyiciyi aptal yerine koyup ağzına ağzına mesajları dayayıp hiç düşünmeye fırsat vermeyen işlerden olmamış. O sebeple beni inanılmaz mutlu etti. Birazcık izleyicinin de zeki olabileceğini hesaba katmışlar ve bence e, güzel bir iş çıkmış ortaya. Yönetmenliğini Taylan Biraderler yapıyor. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir film ve yeni yayına girdi. Yani bir iki hafta oldu Netflix'te yayınlanmaya başlayalı. Pek çok tanıdığınız oyuncu var filmde. Başrollerinde EnginGünaydın ve HalukBilginer var. Hatta bana kalırsa başrol HalukBilginer. Ayrıca demeden e, geçemeyeceğim. Bir önceki videomda dokuz kere Leyla'da, şuraya da linkini bırakırız, izleyebilirsiniz. Çok böyle haykırarak söylediğim bir şey vardı Haluk Bilginer'in oyunculuğuyla ilgili. Bu film bana onu yutturdu. <laughs> Çünkü bu işte HalukBilginer olduğunca minimal oynamış, gerçekçi oynamış. Hani bazı yerlerde yine o oyunculuk dediğim, rol yapma dediğim şeyi gördüm ama bazı yerlerde de çok takdir ettim. Şimdi spoiler da vermek istemiyorum ama karakterin duygusunu, ruh halini çok güzel yansıtmış. O yüzden bir kez daha ne diyeyim, <laughs> eline koluna ağzına sağlık. Üstelik EnginGünaydın da aynı. Yani ben EnginGünaydın için şey derdim, Grotowski'nin kardeşi gibi derdim. Çok köpürte köpürte, çok büyük büyük oynuyordu bütün karakterler, karakterlerini. Ama e, bu işte her ikisi de olması gerektiği kadar ve çok temiz oynamışlar. O yüzden biraz daha filmde kendimi kaptırabildim hikayeye ve biraz daha e, merakla izleyebildim doğrusu. Mesajları çok güzeldi bu arada. Yani günümüz insanının içinde bulunduğu ruh hallerini, davranış biçimlerini çok tatlı tatlı eleştiriyor. Karakterler yine böyle hafif karikatürize edilmiş durum komedileri var aslında filmde. Yani hani çok ince bir mizah olmuş. Ben çok sevdim o yüzden. Filmin türüne de bakmadım. Dram diye mi geçiyor, komedi diye mi geçiyor ama hani bana kalırsa iyi bir mizah olmuş bu film. Filmde başka böyle şey de gözüme çarpmadı. Hiçbir ne bileyim efektlerde, devamlılıkta veya işte ışıkta vesaire çok ciddi bir hata gözüme çarpmadı. Varsa da fark etmedim yani. Artı çok detaylara dikkat edildiğini gördüm. Bir örnek vereyim mesela. Alakasız bir sahnede arkadaki ekranda hani adamın yaptığı işe uygun bir program açıktı mesela. Normalde çok dikkat edilecek bir şey değil ama oyuncu oradan kalkıp da o ekran boşa düştüğü zaman hani izleyicinin gözünün takılacağını düşünüp oraya da ona göre bir ekran koymuş olmaları gerçekten görmek istediğimiz incelikte dikkat. Yani olması gereken bu aslında ama bize Türk sineması o kadar saçma sapan şeyler izlettiriyorlar ki artık bunları gördüğümüz zaman vay be ne kadar iyi iş falan diyoruz ne yazık ki. Filmle ilgili eleştirebileceğim şeylerden bir tanesi bana kalırsa finali. Finalde nasıl diyeyim yani yine spoiler vermemek için çok dikkatli konuşmaya çalışıyorum ama yani karakterin yaşamak istediği hayata tam da kavuştuğunu düşündüğümüz anda yine öyle bir şey oluyor ki yani muhtemelen yine e, yaşayamayacağını anlıyoruz. Ama o biraz havada kalmış gibi, tam böyle verememişler gibi o şeyi, duyguyu. Onun dışında şeydi böyle wow bana şunu kattı, yeni bir ufuk açtı, e, mükemmel bir mesajı var falan dediğim bir şey değil. Bence günümüz insanına tatlı tatlı eleştirilerde bulunmuş. Yani şey gibi böyle ben mizahımı yaparım, ortaya bırakırım, üstüne alınmak isteyen alınır, kendini düzeltir gibi bir şey olmuş. Çok da tatlı olmuş. Genel olarak ben filmi beğendim. Yani dediğim gibi muhtemelen çok beğenmeyen bir kesim çıkacak. Hazıra o kadar alıştıkları için, düşünmekten hoşlanmadıkları için ben e, filmi tavsiye ediyorum. Mutlaka izlemeniz gerekiyor diyeceğim bir film değil ama izlediğiniz bir buçuk saatin boşa gitmeyeceğini garanti ederim. E, keyif alarak izleyeceksiniz. Teşekkür ediyorum dinlemiş olduğunuz için. Kendinize çok iyi bakın. Başka film önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum ve ona göre yeni çekeceğim videolarda o yorumlara dikkate alıyorum. O zaman bu kadar. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.